Çorbamızı blenderdan geçirdik arkadaşlar. Çok koyu olursa kıvamını biraz açabilirsiniz. Kıvam bu. Üzerine naneyi ben ekliyorum. Yağda kavurmuyorum naneyi. Böyle daha mis gibi nane kokuyor. Servis esnasında da çok az bir tereyağıyla kırmızı biberi yakıp üzerine dökeceğiz. Cennet çorbamız arkadaşlar. Gayet pratik. Her evde bulunan malzemeler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar. Arkadaşlar, Ali Naziğimizin patlıcanımız dondurucuda vardı. Çıkardık, ısıttık. Şöyle güzelce boşaltalım. İftar menümüzde Ali Naziğimiz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Kavrulan kıymamız. Şöyle süslememizi yapalım. Közlediğimiz biberlerimiz. Soğan, halka soğanlar.
Şöyle birkaç tane de maydanoz ekleyelim. İftar menümüzde Ali Nazik'imiz var. Diğer tarafta tantunimiz var. Şimdi onu da dürümleyeceğiz. Masa köftelerimiz de kızardı arkadaşlar. Arkadaşlar köftenizi kızartı yoğururken zaten açıklamalar bölümüne de yazacağım. Birazcık karbonat köftenizi atarsanız köfteniz hem kabaracaktır hem daha güzel içi pişecektir. Bakar mısınız? Şöyle kabarık kabarık köfteleriniz olacak. Bir de köftemiz ne kadar dinlenirse o kadar güzel olur. Köftenin püf noktası çok yoğurmak ve dinlendirmek. Böyle köftelerimizi patateslerimizin arasına yerleştirelim. Gayet güzel bir iftar menüsü hazırlıyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi sıcak. Şöyle sıktığınız an köfteniz pofuduk olacak. Evet, kızartmaya devam edelim. Neyse, neyse. Arkadaşlar bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçamızı suyla ezdik. Bir su bardağı kadar suyla açtık. Fırınımıza verelim.
O neymiş aslında?
İzmir köftemiz salçalı sosunu yapıp fırına vereceğiz.